Ne güzel domates biber yiyecektik. Neyse ben bunları dikecek bir yer bulurum nasılsa.
Kolay gelsin Hamza.
Eyvallah babacanlar. Hayırdır?
Şimdi bizim bir anlaşmazlığımız var bu herifle. Sen görmüş geçirmiş adamsın. Sana bir danışalım dedik.
Nedir?
Aşığız.
Ha. Harbi aşk mı? Sevdan için göğsünü yarıp çıkarıp atar mısın yüreğini ortaya?
Şey yani ben bir çiçek alırım.
Ben de alırım. Dikeni bassa da sorun olmaz yani, alırım.
Ha, durum ciddi o zaman yani. Vallahi ben askerlik bitene kadar bekleyin derim. Sonra Hollanda'ya gider evlenirsiniz. Hollanda'yı biliyorsunuz. Netherland. Netherland. <laughs> Vay be, delikanlı da çocuklardınız ama. <laughs>
Manyak mısın ya? Fato'ya aşığız.
E anladık tamam.
Ya nesi tamam be? İkimiz de aşığız diyoruz. Bak bu işi çözecek bir yol arıyoruz.
Güzel. Ben de hep hakim olmak istedim zaten.
Ne?
Geçin yerlerinize be. Mahkemeye saygılı olalım. Beyefendiler. Evet. Sinyor Seyfi ve Terliksi Vedat isimli şahıslar aralarındaki bir anlaşmazlık sonucu bize müracaat etmiş bulunmaktadırlar.
Şimdi hocam konu foto fato...
Şşş! Hoca yok, hoca yok. Hakim var. Kendine hakim ol.
Affedersiniz hakim bey, e, konu foto fato olayı mı şimdi onu mu paylaşamıyor bu iki şahıs?
Evet. Dava konusu budur sayın birinci yardımcı hakim bey.
Da ben anlamadım.
Siz anlamasanız da olur sayın ikinci yardımcı hakim bey. Susun be, susun be.
Lan bir susun ya, bir susun, bir susun.
Siz de susun mahkeme heyeti. Şimdi efendim, bu şahısların her ikisi de teker teker Fata Fata isimli kişiye hasta olup mahkememizden bu işi çözmemizi rica ettiler.
İtiraz ediyorum hakim bey. Efendim, foto foto efendim.
Tamam, foto foto. İtiraz kabul edilmiştir.
Ya ee, ee ne olacak şimdi?
Mahkeme karar verecek.
Benim bir fikrim var.
Söyle bakalım Tosun fikrini.
Haftanın üç günü terliksi hayvanat, üç günü de sinyor alsın Fato'yu.
Ee, yedinci gün ne olacak?
O gün de ben alayım.
Peki Çiğdem Üsteğmen ne olacak? Hani aşıktın?
Kertmen de var. Onu unutmadık daha.
Fazla mal göz çıkarmaz.
Başka fikri olan?
Ee, ben, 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 benim bir fikrim var.
Efendim, benim taleplerim bu taleplerimi yüce mahkemeye
Ben bir şey söyleyeyim.
Aslında mahkeme filan hikaye babacanlar. Ben bu işin çözümünü biliyorum.
Nedir hoca?
Delikanlı gibi düello edecekler.
Uy, kilisla mı?
Yok be ikinci yardımcı hakim be, bir sus. Sevdikleri için yarışacaklar. Aşkları için ter akıtacaklar.
He.
Süper fikir. Ne dersiniz?
Bana uyar. Hmm. Bu terliksi benim karşımda.
Şşt, mahkemedeyiz.
Ha, sen öyle san. Paketti.
Tamam beyler.
Peki hakem kim olacak?
Ee, biz varuk ya.
Olmaz. Biz olamayız. Hem hakim hem hakem olunmaz canım.
Olmaz tabii.
He. Aa buldum. Mehmet olsun bence. Herkes Mehmet'in sözüne güvenir.
Yok abi. Ben olmam.
Ben si derim.
Ben de halis Türkçeyle eyvallah derim.
Kabul edilmiştir.
He.
Ya yok, benim işim var, gücüm var. Karıştırmayın beni böyle şeylere ya.
Bu ne cüret? Mahkemenin kararına karşı mı geliyorsun sen be? He?
Yok olmam.
Ya hadi be Mehmet.
Vallahi ya. Beni karıştırmayın abicim.
Baba, senden başka güvenecek adam mı var?
Mehmet, oğlum şaka.
Mehmet sen bizim her şeyimizsin. Mehmet sen bizim her şeyimizsin. Mehmet sen bizim her şeyimizsin. Mehmet sen bizim.
Amma ağladım be oğlum. Hadi be evet dedi olsun şu iş.
Ya yok abi, ağladım falan yok.